İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Arkadaşlar, bunlar sıfır pinpointer. Elimizde fazlasıyla var. Stoklarımıza geldi. GP pinpointer. Bunlar kaliteli olanlar arkadaşlar. Ortalama 1 lira boyutundaki bir materyali ortalama 6 santim civarında alıyor. Bilginiz olsun. Buradakiler ise ekranla derinlik gösteriyor arkadaşlar. Bu biraz daha derindir. Daha kaliteli bir şey. Aynı şekilde bu da GP Pinpointer. Burada bir de scubalar var. 14 inçlik ve 14 santimlik başlık. Yanında bir de pinpointer ucuyla beraber geliyor. 3450 lira bu set. Arkada sadece büyük başlıklı olanı var. O da 3450 liradır arkadaşlar. Sarı ve siyah modelleri mevcuttur. Bu ikinci el arkadaşlar. Çok temiz kullanılmış sıfır ayarında bir tane pinpointer. Bunun fiyatı 1700 liradır. Şu ise sıfırdır arkadaşlar. Nokta Makro'nun sıfır pinpointer'ı. Bunun fiyatı 1,5 liradır. Buradaki pinpointer'lar 650 lira. Ekranlı olanlar ise 850 liradır. Sarı, siyah ve kırmızı olarak 3 renkten oluşuyor. Kalitelidir. Yanlarında pil de gönderiyorum arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla da gönderim sağlıyoruz. Buradaki numaradan ulaşıp bana sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her köyüne, her kasabasına, her iline, her ilçesine kapıda ödeme mevcuttur. Daha farklı marka model isteyen arkadaşlarımız olursa birçok marka modelin ikinci eli ve sıfırı elimizde bulunuyor. Sizlere en iyi şekilde yardımcı oluruz arkadaşlar. Ofisim İstanbul Arnavutköy Ayazma'da. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.